Merhaba arkadaşlar.
Herkese selam. Kaydı başlattık beyler.
Merhabalar.
Kolay seçtim ben.
Merhabalar.
Üçüncü.
Merhaba. Oo, geldi geldi.
Haydi bakalım Yusufçuk, kaçın bakalım hapishaneden. Yine kalabalık bir ekip.
Para.
Kaç kişiyiz şimdi?
Ben de geliyorum şimdi.
Gel gel kardeşim gel.
Eren de gelsin.
2, 4, 6,
Eren yalnız senin abin oluyor. Eren diye hitap etmedi.
Eren abi de gelsin.
Evet. Oradan mı geçeceğiniz Yusuf?
Gel.
Geç bakalım baba.
Biz başlayalım mı yoksa?
Gelenleri bekleyelim istiyorsanız.
Ya ben hard modu seçtim.
Bence de bekleyelim.
Umarım zor değildir.
Ya.
Hop. Oo.
O ne demek lan?
<laughs> Karakterimi görünce şu an neredesiniz?
Kim oldu lan? Abi.
Aha, gördüm herhalde.
Ha, öyle de oğlum o zaman. <laughs> Ha şimdi gördük evet.
<laughs>
<laughs> Ulan Eren alem adamsın. Hadi yapıştırın. Yusuf aşağı düştü.
Bir kolay mod alamıyoruz mu ya?
Eren'in
Bu çok zor şunu. Oha, bu beni geriye itiyor. Sizde de geri itiyor mu?
Yok, senin büyük ihtimal avatardan dolayı.
yok.
<laughs>
Aa.
<laughs>
Topum ben.
Çok hacimli görünüyorsun ya.
Siz parkuru geçtiniz mi ya? Ha, tek ben kalmışım burada.
Beni bekliyor ki.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et hadi.
Ya ben bir de kocamanım ya, değiyor.
Aynen aynen.
Ben bir karakteri.
Kapladığı yer.
Aa bakın Beri burada.
Şey diyeceğim ben de ha düğmeye basmamız gerekiyormuş.
Ha, onda buralar açılıp kapanıyor.
Kaan, Kaan Beri geliyor.
Hı hı.
Kaan Beri geliyor içeriye.
Arda iler.
Oha bu ne ya?
Geç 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 bak beriye doğru gidiyorlar.
Bence ya.
Çok zormuş. Ben bunu yanlışlıkla seçtiydim.
Ah.
Ben bekliyorum.
Evet Beri beni kovalıyor. Beri beni kovalıyor. Beri gidiyor.
Abi ben kolay modda gireceğim. Hard cidden zormuş.
<laughs>
Sen rush'la yetişirsin bize.
Ver.
Biz Beri'nin oraya ulaştık. Yakalandık hatta.
<laughs>
Aa Beri beni hala kovalıyor. Ne yapmam gerekiyor? Kaçmam mı gerekiyor Beri'den?
Duvara çıkacaksın, zıplayacaksın oraya.
Ben zıplayamıyorum.
İstiyorsan git sarıl kardeşim.
Abi osurdu beni.
Bu beni... Ne?
Soruklu beni.
Aa, yine yakalandık.
Biri beni aşağı itti ya.
Tam mesela kolay modda geliyor.
Allah Beri yakaladı beni ya.
Herhalde koymayacak bize herhalde.
Oğlum düğmeye basmadın Yusuf.
Bastım.
Bastın mı?
Ezberlemişsin onda.
Tabii canım, artık oyunu göre göre ezberledik. Yani yakalandın yine.
Aa bak bu sefer top buldum.
Bu en sonundaki boss'u hep beraber mi kesiyorsunuz Yusuf?
Aa, aşağıdaki düğmeye basmak
Hayır. Aa.
Yok, tek tek.
gerekiyormuş ilk.
Bak ben enayiymişim. Ben şu an parkur yapamıyorum.
Allah mı?
Ya top o kadar büyük ki sığmıyor.
Değiştirsen de avatarı.
İşte dur.
Ya.
Güzel bak aha yetiştim.
Neden?
Tek yoldaşım ATM, çektim dağıttım ailemi.
Normalde
Nerede?
Arkadaşlar çıkmadan aşağıdaki düğmeye bir basın.
burayı rahat yapıyorum.
Yoksa olmuyor.
Abi arkana bak.
Aşağıda ne düğmesi var lan? Anlamadım.
Dur inşallah kafam çarpmaz.
Nerede?
Ha şu.
Çarpmaz.
Adam paraları da topluyor ha.
Ben bu oyunda proyum.
Ya.
Prosun. Hadi bakalım.
Aa ben butonu açmayı unuttum.
Aa,
Dedim o kadar.
Bu adam yarım saattir söylüyor.
Geç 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 geç.
Ah ah git.
herkes dördüncüde.
Geç sen hadi geç.
Aa market açtım yanlışlıkla.
Ben parkuru geçemiyorum.
Açtım.
Aşağı madene indim ben. Ne yapacağım şimdi?
Yusuf tarif etsene.
Aşağıma iniyoruz.
Tamam, ondan sonra.
Küreği alıp
He.
ben de iniyorum.
Sonra ne yapacak? He, parkuru geçeceksin evet.
Sonra da evet.
Ya yavaş.
Yok madeni şey sandım o yüzden.
Ya. Şimdi ya burada.
Al topu fırlattılar. Kafam çarptı bize.
Ah.
Dur. Top geçti.
Aha düştük.
Aa yok.
Aşağıdayız.
Wow.
Oh.
Paralar alıyorum ya, bir işe yarıyor mu paralar?
Ama çok hızlı geçmeye çalışıyorsun ya. Biraz yavaş olsana orada Yusuf.
Hop ananı.
Tamam şimdi geç ha. Bir daha. Hoppa. Hı. Eren maskot oldun yalnız var ya, topu seçtin.
Allah.
Ay aşağı düştük.
Ben buraya pro yapıyorum. Eymen yüzünden 2 saat burada uğraşmıştık.
Yetişemedim.
Eymen benim üstüme çıkıyordu, ben
Nasıl geçtin ya?
Geç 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 geç.
Aa.
Saklan saklan saklan. Aa, eyvah.
Abi dokunmadım ki.
Aa.
İlk önce sol, ilk önce sol Yusuf.
Aa.
İlk önce sol. Acele etme, acele etme.
biliyor.
Berat Reis. Sen zencisin. Niye geldin üstüne hastane?
Eren öldü.
Geç geç geç. Ölmedi. Nasıl ezmedi onu?
Herkes de farklı gözüküyor.
Bu ne örüyor burada ya?
Oğlum bir acele etme be.
Oy burada polis var. Obez polis.
Obez polis.
Exonur birden mi? Exonur.
Evet.
Yok.
Evet benim.
He.
Benim.
Obez polis. Git başımdan.
Başka kimler var?
Ya ama.
Bence acele et. Evet geçtik. Okey. Boss'a mı çıkıyoruz Yusuf? Bundan sonra boss.
Ben de geliyorum.
Bundan sonra boss mu var?
Ne yapıyorsun?
Yok. Daha var bayağı.
Oğlum uçuyor.
Baba. Onun kesin.
Burada yine bir Berry gibi bir tip kovalıyor bizi.
Bebe.
Ben yukarıya çıktım.
Obez polis.
Kafasında göbek var ama onu fark ettim.
Geç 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 geç, yakalandın.
İbo
Göbek deliği var.
Adam buradan geçen bir şimşek kertenkele gördün mü?
Kim çekiyor? <laughs> Geç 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 geç, yakalandın.
Dolandıracağım. Biri.
Ben çok.
Geç geç geç, hızlı hızlı hızlı. Burası güzelmiş ha.
Ah.
Hoppa.
Kardeşim üstüne iner misin?
Oyunu güncellemişler.
Bahadır. Lütfen üstüne iner misin Bahadır?
He.
Yok.
Geç geç geç. Birbirinizi bekliyor musunuz orada?
Sizi bekliyoruz abi aynen.
Ha tamam, okey.
Evet, bazıları beklemiyor.
Geliyoruz biz de.
Oy bu ne?
Çıkıyoruz, geliyoruz.
He buradan hız alacağız tamam.
İbo zıplama ya.
Adam aşağı düştü Yusuf.
Onun oyunu farklıdır.
Bu ne?
İbo zıplama.
Ha öyle mi? Geç. Ha düşmemiş, yanımızdaymış.
Abo uçuyorum. Galiba.
Abo.
Bura böyle.
Oo.
Geç hızlı hızlı hızlı.
Ben bu onun prosuyum.
Hadi bakalım pro.
Ya şimşek kertenkele. Kardeşim dur ya.
Aa, Exonur bana niye çarptın?
Yalnız Yusuf fena oynuyor ha hakikaten burayı. Zıpla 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 zıpla.
Eymen'le yine burada 2 saat uğraşmıştık. Ondan sonra çıkmıştık.
Tamam, onunla da oynadın oğlum. İlgili başka espriniz kaldı mı? <laughs>
<laughs>
Senden duman çıkıyor.
Yok kaldı.
Bu arada o niye?
Yok. Ya benden de çıkıyor duman. Niye çıkıyor?
Başka ne diyebiliriz?
Ya bu sandalyeler hareket edebiliyor.
Çok iyi gidiyorsun, çok iyi.
Aha.
Yapıştır.
Ne oluyor şu an abi?
Şu şeyleri geçiyoruz Yusuf'la.
Ne yapıyorsun?
Yine osurduk bebe.
Ya biz ya, çıkın lan önümden.
Hızlanıp da zıplıyorsun ya.
Berat Reis beni niye takip ediyorsunuz?
O parkuru geçtik.
Oranın sonundayız abi şimdi.
Tamam okey, geldik.
Arkadaşlar
Geldik geldik. Tak.
merdivenle bir şey yapıyorsunuz bu arada. Merdivenle yukarı çıkıyorsunuz. Ben çıkmak yerine.
Evet, ben merdiveni
Merdiven buldum.
Berat Reis inşallah bir gün dayak yersin.
biliyorum.
Çık önümden.
<laughs>
İtme, itme.
İtme çıkacaksın tamam itme.
Geçmiyor merdiven. Ha, geçti.
Berat it Berat.
Burada ne yapmamız gerek arkadaşlar?
Abi merdiveni nasıl ekleyeceğiz buraya peki üstüne?
Yusuf tarif eder misin babam?
Merdiven şu odadan alacaktık.
Dur bak yapmayın yapmayın lan geçeceğiz hadi hadi.
Ben aldım. Durun.
Aldım merdiven de merdiveni nasıl koyacağız peki?
Tamam da oğlum merdiveni ne yapacağız oraya? Ha, yukarı çıkıyoruz. Beyler yukarı çıkıyormuş.
Durun yapmayın.
Beyler, abi burayı önce açmam gerekiyormuş. Tamam.
Aç.
Evet, iki kişi üst üste binsin, ben üstlerine çıkayım geçeyim oraya. Sonra sizi çekerim yukarı.
Bu yalan bu arada, inanmayın.
Yürü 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 yürü.
Çekmiyor.
Ne yalan?
Biz geçtik merdiveni kullanarak.
Biz merdiven kullanamadık abi ya.
Hı hı.
Merdiveni nereden alıyoruz tam olarak?
İçeride bir tane
O dipte saklanma odası mı ne diye bir yer var oradan.
temizlikçi odası var.
Ee.
Temizlik odasıymış bak. Ben de yeni öğrendim. <clears throat>
Oo, vantilatör var. Spoiler verdim abi.
Geç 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 Yusuf geç.
14, 15. 15'e açmış. Bir de.
Zıplayarak geçmeyin bak. Beni de blokluyorsunuz arkadaşlar.
Hayır.
Hayır.
Yusuf yolları da ezberlemişsin oğlum. Burayı bayağı oynamışsınız ha.
Ben oynadım.
Evet. Geç bakalım. Bundan sonra ne zaman geleceğiniz boss'a? Amma uzunmuş bu parkur ya.
Allah pardon. Pardon Exonur kardeş.
Sorun değil, sorun değil.
Pardon. <laughs>
Egzonur Onur sen misin lan?
Evet.
Burada Kayseri tayfasından ekipler kim?
Ben varım abi. Kaan var.
Başka?
Arda var. İbo var. İbrahim. Onur sen Kayseri'de miydin?
Ben Ankara'dayım.
Burayı nasıl kapatacağız?
Yusuf.
Evet. Şöyle yapsak.
Bana daha
Ha.
Bana mı?
kapatacaksınız.
Kapatmışsın orayı.
Aa, aşağıda bakın beyler, aşağıda.
Ben hepsini kapattım.
Info vereyim size.
Aa evet aşağıdaymış.
Ben hepsini ezberledim.
Oğlum bir ezberledin anladım da adamlara tarif etmiyorum, farkında mısın?
Abi dur Exonur kral.
Oynarken.
Buradan aşağı atlamayız adam.
Ben aşağı atlıyorum ya.
Başka bir tane daha kaldı değil mi?
İbo orada bir şey yok.
Tamam aşağı atlayıp yukarı çıkacağım.
İkisi gitti, bir tanesi kaldı.
Diğeri şurada bak Onur.
Hı, tamam gördüm.
Evet, Yusuf kaptırdı yine gidiyor.
Aha şimşek kertenkele.
Şimşek kertenkele ta şeye ulaştı herhalde.
Erenler ne ara gidiyor?
Olabilir. Neredesin kertenkele?
Erenler flash gibi gidiyor.
Burada. Oo.
Eren abi.
Kaç yıldır oynuyorsun bu oyunu sen? Hop hop hop.
Geç hızlı. Önündeki bak o.
Yok.
Değil mi? Oğlum şu zamanlamayı ayarlasana. İkidir düşüyorsun. Herkes geldi bu arada Yusuf.
Evet.
Sarının ucundan birazcık daha.
Çık. Aa!
Çok iyiydi. <laughs> Birazcık da o çok erken oldu bu.
Çok erken atladım. Yakıştıramadım sana.
Orada.
Çekeyim ya.
Lan şurayı bir geçemedin Yusuf ya.
Ben de geçemedim abi.
<laughs>
Öyle deme çocuğa.
Başaramadık abi. <laughs>
<laughs>
Vallahi oluyor işte Yusuf'cum. Bir kere de ben deneyeyim mi diyeceğim ama. Yapamaz mıyım?
Aha boss var.
Boss'u ne yapıyoruz tam olarak?
İlk de ölür.
Babana bu kadar güvendiğin için teşekkür ediyorum Yusuf.
Boss'u herhalde yemeğine
<laughs>
Tamam deme.
tüküreceğiz herhalde. Aha yemek.
Yok yok, hadi devam et. En son biz kaldık oğlum ya.
Aa, çıkın.
Aha füze var.
Lan bir denemek istiyorum.
Aldım.
Bir verir misin?
Lan obez nerede obez?
Vah.
Bekliyorum abi seni. Gel abi gel. Çıkışta bekliyorum seni.
Kayıtlıyorum ben şeyi.
Koş abi.
Aa, bak ilk de yaptım hem de. Ana yalnız. Oğlum söylesene çevir. Çevir desene ya. Yavaş tamam yavaş hadi.
<laughs>
Mouse'u nasıl çeviriyorduk? Onu tarif etmedin Yusuf.
Aa.
Ah yapma.
<laughs> Yeminle de hasar verdim.
Obezi dövdük. Aa! Obez patladı obez.
Sen yapayım.
Mouse'u nasıl tarif et?
Şunla döndürüyor.
Ha vurma vurma, bana niye vuruyorsun?
Tamam.
Tamam tamam. Aha.
Yuvarlanma top.
Ben 17'deyim hala. Herkes 23'e geçmiş biri.
Ya ben niye bozuldum ya? Ben yürüyerek mi geleceğim cidden o kadar yol?
Döndür.
Yok yürüyemezsin, reset çek.
Yürüyemezsin, atlaman lazım evet.
Ya gördün mü Yusufcuğum, ben geçtim.
Abi
<laughs>
Ben güvenmediğim kişi.
En güvenmediğin kişi geçti evet.
Şefi öldürdüm.
Bu ne?
900 ping alıyorum yalnız.
Siz hangi yere geçtiniz ya? Herkes nerede?
Aa,
Biz boss'u öldürdük.
La, biz
Geç.
gitmiyorum.
boss'u öldürdük en son. Siz daha neredesiniz ki?
Oo. Biz daha 19'daymışız.
Ben boss'u ayarlayayım.
Nerede yazıyor ki o sayı?
Sağ tarafta.
Bekler misin?
Ne yapıyorsun?
Sağ
Ya ben gitmeyi sanıyordum.
Biz 20, ben 20, biz 22'deyiz 3 kişi. Vurma vurma olur vurma.
Ermeni öldüren burada beklesene, Ermeni öldüren.
bekleyeyim. Sen nereye gidiyorsun top?
Arda basmış gaza gitmiş yani.
Ya yanlışlıkla gittim, vursana top.
Dön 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 dön. Sıkışacağım.
Bana niye top diyorsun oğlum?
Pardon, Ermeni öldüren. Aa.
Evet.
<laughs> Şef çok güzel öldü yalnız var ya.
Olsun.
Bekliyorum.
Allah. Allah.
Şu normal görünüme geçsene oğlum.
Ya vurma oğlum.
Geçeyim.
Ben değilim vuran, ben değilim.
Beni öldüren yapma.
Geliyorum.
Ha, öldürmeyin birbirinizi. Lan öleceğim öleceğim, yapma.
Öl lan.
Ölmeyeceğim, öldürme.
Yat.
Aşağı.
Ya oğlum.
Oy bu neymiş? Osmanlı bu.
<laughs>
Ha. Oturdular otur.
Vurma.
Önce daha mantıklı.
<laughs>
Hepsini aşağı at.
Nasıl moderatörsün Eren sen?
Ya. Cidden şu an ağzımızda taşıyoruz. Benim karakter ağzımda taşıyor cidden. Ya bu niye düşüyor ya?
Ya respawn'a sıkıldım yanlışlıkla. Olsun.
Bura nasıl yapıyor ya? Ben eşeğim yapamadım.
Epik bir boss fight'a geldim ben.
Ben de.
Evet. Şu anda geçtik beyler.
Allah.
Sondayız.
Abi nasıl yaptınız burayı, ben yapamadım.
Bunu hep beraber öldüremiyoruz mu? Boss'u.
Yok. Merhaba.
Allah Allah.
Onu aldım.
Arabayla geldin mi?
Sana ateş ediyor Yusuf.
Nasıl geçiyoruz nasıl?
Ya Arda sen niye bastın?
Ben seni bekliyorum.
Ya.
Şu helikopterin tepesindeyim. Gelirsin sen.
Şu adama ateş et. Adama.
Ben arabaya binince nasıl hareket ediyor?
Arkadaşlar
Ha sen hareket ediyor.
Ben burada 3 tane şey olması gerekiyordu. Ha.
Kolaydı.
Geç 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 geç.
Sonuncusu uçuyor.
Zıpla zıpla zıpla.
Ne be burada?
Tamam geçtik. Biz boss'u geçtik beyler.
Yukarıda sana meyveler geliyor mu abi?
Aa gördüm seni Arda.
Yukarıda sana meyve geliyor.
Bundan sonra ne var Yusuf?
Oy bu ne ya?
Bana gelmiyor.
Oy anana kurban olayım. At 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 vur vur. Bu nasıl boss? Hoş.
Ben kaçtım hapishaneden.
<laughs>
Oy nasıl da vuruyor.
Nereye gidiyorsun şimdi hapishaneden sonra?
Nasıl düştün oğlum orada?
Kuleye tırmanıyoruz abi. Ben şu anda tırmanmaya çalışıyorum.
Benim. Hapishane yıkıl.
Ben arkadaşı bekliyorum. Ben
Devam et sen, devam et.
Tam patladı lan bu bot.
Arda buradan nasıl zıplıyoruz ya? Zıplanmıyor buradan.
Arkamda geliyorum.
Bu ne ya? Kolları vur.
Bekle. Kaç. Pardon.
Nasıl gidiyor? Kral vurmaz.
Oo, buradan
Teker teker hoş geldin.
Ara.
buraya zıplıyoruz. Aa, Arda beni blokladı.
Allah belanı versin seni. Niye vuruyorsun?
Bak.
Niye?
Oradan bir sonrakine zıplanmıyor ama ben beceremedim. Buradan oraya nasıl zıplıyoruz?
Patlattım bu. Vallahi kadın.
Kanka duvarın en köşesine geldim.
Evet tamam, zıplanıyormuş zıplanıyormuş.
Gibi.
Ha helikopter var koşun.
Duvarın en
İyi oynuyorlar çünkü. Aşağı düştün.
Ne? Hayır.
Sen lan Cengiz?
Hayır hayır hayır, bilmek istemedim.
Aa, yine düştün Yusuf.
Bay bay. Bay bay.
<laughs> Biri boss'la kapışıyor Yusuf.
Uçtular.
Bundan sonra uçuyor mu?
He bitirdik. Bu kadar basit miymiş bu?
İlk defa takipçilerimle bitirdim bu.
Öyle deme, İbo çok zorlanıyor.
İlk defa takipçi.
Hangisi?
Evet. <laughs> Güzel oldu.
Hayır, bitirdim ama takipçilerim.
Tamam.
Neden? Aa, helikoptere gidiyoruz.
Gel bir fotoğraf çek.
Minecraft oynuyor musun?